İnşallah güzel bir şekilde bu sezonu şampiyonlukla noktalayacağız.
Belediye Kütahyaspor'da kombine biletler satışa çıkarıldı. 3 tip kombine taraftarın beğenisine sunuldu. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta mücadele edecek Kütahyaspor kombine biletleri taraftarın erişimine açtı. Cumhuriyet Caddesi'nde açılan standta satışa sunulan biletler VIP, kapalı ve kale arkası olarak 3 çeşit olacak.
2021-2022 sezonunda kombine biletlerimiz özellikle satışa çıktı. Ben size şöyle göstereyim. Şunlar VIP kombinelerimiz. VIP olarak satışa çıktı bunlar. Sonrasında ikinci kategorimiz 500 TL'den satışa sunduğumuz kapalı tribünlerimiz. Yine protokolün yanına, sağına ve soluna oturulacak şekilde kapalıya. Ve üçüncü kategorimiz dün satışa çıktı onlar da. Şu şekilde yine göstereyim size. 250 TL'den 2021-2022 sezonu. Bunlar da kale arkası ve karşı maraton dediğimiz kısımda oturabilecekler taraftarımız.
Peki kombine bilet fiyatları ne kadar?
Birinci grup VIP, ikinci grup normal kapalı ve üçüncü grupta standart dediğimiz maraton şeklinde 3 grubumuza ayırdık ve satışa sunduk. 2000 TL, 500 TL ve de 200 TL, 250 TL olarak satışa sunduk. Sevgi Yolu girişimizde, Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu girişimizdeki standımızdan taraftarlarımız temin edebilirler istediği kategorileri.
VIP kombine biletleri tükenmek üzere, taraftar biletlere yoğun ilgi gösteriyor.
VIP kombinelerimiz şu anda neredeyse bitti, bitecek. VIP satışlarımızda sıkıntımız yok. Özellikle iş adamlarımıza desteklerinden dolayı çok teşekkür ediyoruz. İkinci kategorimizde satışa 2 hafta önce sunduk. Üçüncü kategoriyi dün satışa sunduk. Dün itibariyle üçüncü kategoriye de ilgimiz fazla. İkinci ve üçüncü kategoriler şu anda satışa devam etmekte. Yaklaşık 1000'e yakın kombine biletimizi şu an satışa sunduk. Eğer talep fazla olursa bir ikinci satışa da devam edebiliriz.
Belediye Kütahyaspor yeni sezon formaları da önümüzdeki hafta satışa sunulacak.
Taraftarımız şunu soruyor, forma satışlarımız ne zaman başlayacak, atkı satışlarımız ne zaman başlayacak diye. Yaklaşık 3 haftadır bunların formaların seçimini, formaların tasarımlarını oluşturuyoruz. Nasip olursa çarşamba gününden itibaren, önümüzdeki hafta çarşamba ya da perşembeden itibaren formalarımız ve atkılarımız yine Cumhuriyet Caddesi Sevgi Yolu girişindeki standımızda satışa sunulacak.